Beraber yeni oyun yükleyeceğim. Oyunumun adı, pardon, yeni şarkı yükleyeceğim. Adı Blok üç Git. Bir dakika. Git. Gitme bu. Ha, şu.
Yusuf Allah يخليك yastık getir bana ya oğlum.
Tamam anne. Bu arada anneli, anneler candır.
Söyle bakalım, Sena'yı deneyecek ve gerçek kişilerle iletişim kurmanın keyfine varacak kadar cesaret var mı? Arkadaş
جيب لنا لامك مخدي. الله يرضى عليك. طلع هيدي لبرا.
الله يخليك الغطا.
Mete yoğurdu dolaba koy. Bırak o tableti elinde. Mustafa. Bezle.
Dökme oğlum, dökme anne.
Arkadaşlar dinliyorsunuz bu arada. Hemen arkadaşlar ya aile olayları falan. Bunlar bu kadar çok çok yasaktı. Evet, sayfayı açıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Neden?
Peçete nerede oğlum? Mete.
Hı.
Allah.
Efendim arkadaşlar bu. Yolun aşkına sonra bu. Sonra bu. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Hadi bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Şarkılarımla yeniden size.